Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3,5 numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp ters örüyorum. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğim ters, 2 ilmek düz. Yani modelimiz 2 düz ve 2 tersin üzerine kuruluyor. Lastik uygulamadan da kullanabilirsiniz bu modeli. 2 düz, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka yüzde de modelimizi düz öreceğiz. Şimdi burada bir arttırıyorum. Bu iki ters görünen ilmeği düz olarak örüyorum. Ardından arttırmış olduğum ilmeği bu ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. 2 ilmek düz. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm ve bu arttırmış olduğum ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar 1, 2 ilmeğim düz, bir arttırdım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Daha sonra bu arttırmış olduğum ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. 1, 2 ilmeğim düz, kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, modeli normalde bir kez kurduk. Model iki sırada bir kendini tekrar ediyor ama şu anda tabii ki belli değil modelimiz. Tekrar model kuruyorum. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz şeklinde devam ediyoruz. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıp burada bir artırıyorum ve ters görünen iki ilmeğimi düz örüyorum. Başta da dediğim gibi hem önde hem de arka yüzde ilmeklerimiz ters örülüyor. Burada şimdi bir tane arttırma yapmıştım. Bunu alıp bu ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar bir, iki ilmeğim düz. Arttırmamı yaptım. Ters görünen iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve arttırmış olduğum ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. 2 ilmek düz. Arttırmamı yaptım. 2 ilmeğim yine düz. Bu arttırdığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. 2 düz ilmek. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Evet, bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp tekrar 2 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz şeklinde devam ediyorum. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzdeyim. Yine burada arttırmamı yapıyorum ve 2 ilmeğim düz. Arttırmış olduğum ilmeği bu şekilde alıyorum. 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar 1, 2 ilmek düz ördüm. Arttırmamı yaptım. Ters ilmeklerimi yine düz örüyorum. 2 ters ilmeği düz ördüm. Arttırmış olduğum ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. 1, 2 ilmeğim düz, arttırdım. 2 ters ilmeğimi düz örüyorum ve arttırmış olduğum ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. 2 düz ilmek, kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Evet, bakın model kendini gösterdi. Şöyle önden sıramızı bir kez daha geçelim. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz.
2 ilmeğim ters, 2 düz. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Evet, modelimiz kendini gösterdi. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Dediğim gibi modelimiz iki düz iki tersten oluşuyor. Bence lastiğe gerek yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz modeli. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Özellikle yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. Ev tekstilinde, kışlık örgülerinizde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.